Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size bazı şeyler soracağım. Mesela futbolcularla, ben Beşiktaşlıyım biliyorsunuz. Beşiktaş futbolculardan tercih yapmanızı isteyeceğim. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar, en zoruyla başlıyorum. Rafa Silva mı Quaresma mı? Sizce? Ben Rafa Silva derim. Hız açısından ve yetenek açısından çok sevdiğim bir oyuncu. Başka ne olabilir? Heh. Gedson Fernandes mi Semih Kılıçsoy mu? Kesinlikle Semih Kılıçsoy. Çok yetenekli. Ama Gedson Fernandes mi Sergen Yalçın mı derseniz Gedson Fernandes. Yani öyle arkadaşlar. Siz hangi takımda olduğunuzu ve en çok sevdiğiniz oyuncuyu, takımınızdan en çok sevdiğiniz oyuncuyu yorumlara yazmayı unutmayın. Benim takımda en çok iki tane en çok sevdiğim oyuncu var. Birisi Rafa Silva, diğeri Mert Günok. Hemen şunu da sorayım. Mert Günok mu Muslera mı? Hızlı. Ben Mert. Kesinlikle Mert. Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitti. Görüşürüz.